Koçum gel bakayım, gel gel. Adın ne senin?
Utku efendim.
Utku. Beni tanıdın mı?
Bir yerden gözüm ısırıyor efendim.
Bir düşün bakayım.
Oyuncu musunuz?
Sen kaç yaşındaydın acaba o zamanlar ya?
Efendim?
Çocukluk kahramanlarını şöyle gözünün önünden geçir bakayım bir televizyondan ama öyle hayal olmayan. Geçir.
Nasıl yani?
Hani gözünü kırpmadan izlediğin, her hafta izlemek için sabırsızlandığın o kahramanlardan.
Çakır mısınız siz?
Çakır'a benziyor muyum lan ben?
Deli yürek mi?
Kaç yaşındasın lan sen?
21.
Al şu elini. Beni tanımıyorsun, tamam.
Tanımıyorum abi.
Şimdi bak az önce yaşadıklarımızı, konuştuklarımızı duymadın, görmedin. Tamam mı aslanım?
Olur abi.
Baştan anlaşalım seninle. Ben şu anda çalışıyorum aslanım. İş üstündeyim, okey?
Kolay gelsin.
Yani garsonluk hakkında sana birkaç sorum olacak. Ön çalışma gibi düşün, tamam?
Okey abi, anladım.
Ha, bu muhabbetten de iş çıkarsa yarın gelir seni çekerim. Tamam mı? Stara çıkaracağım lan seni. Star yapacağım garson.
Abi yalnız bir şeyler içeceksin değil mi bak? Boş boş oturursan patron laf eder.
Oğlum en pahalı neyin varsa ondan getir koy masaya. Manyak mısın nesin sen lan? Mağdur etmem ben seni, hadi.
Double espresso.
Tamam ver ondan ver. Boşaldıkça koy, boşaldıkça koy. Boşalmışları da alma, patron gelince görsün. Oo ne kadar çok şey içmiş desin adam. Tamam hadi, hadi. Anlamadım ben, okulu var bu işin diyorsun ama sen okullu değilsin. Aynı bizim meslek gibi. Misal ben okulluyum, Sadeli Murat Cahil Cüyele.
Abi 5 etti. Daha devam edeceğim mi?
Söz verdik aslanım, versen. Ne diyorduk? Yani işler nasıl? Yani nasıl sorayım sana? İnsan ilişkileri tamam mı? Çok insan görüyorsunuz ya. Kadın olur, erkek olur. E tabii biz bakıyoruz böyle dışarıdan gözlemliyoruz. Bak, bir, aktörler bu konuda çok şanslı. İki, garsonlar. E tabii yani dışarıdan bakınca öyle gibi geliyor bana. Yoksa şüphen mi var? Nasıl şarkıydı be? Hoppa! Bir sonraki sorumda mesleğinizin yani kıvrımlı noktalarını, püf noktalarını işlemek istiyorum. Misal atıyorum bak şimdi, soruyorum. Ayar olduğunuz bir müşteri geldiği zaman çayına kahvesine tüküren garson oranı nedir? Yani yüzdesi çok küçükse bütün bir garsonluk camiasını burada suçlamak istemiyorum. Anlatabildim mi? Ya da güzel bir soruyla şöyle bir açılım yapılabilir mi? Devamlı müşteriniz geldiği zaman sen sorunca aynısından diyor mu? Aynısını biliyor musun? Hızlı mı konuşuyorum lan ben? Hoppa! Ne koydunuz lan siz bunun içine ha? Kalbim atmaya başladı. Hissediyorum resmen kalbimin attığını. Sen ben soru sorunca niye cevap vermiyorsun lan? Ben sana ne dedim? Soru soracağım, cevap vereceğim dedim. Soru geliyor bak dinle. Bahşiş. Bahşiş olayı nasıl oluyor? Patron alıyor mu başta? Söyleyeceğim mi söylemeyeceğim mi? Kaç para dönüyor bu bahşiş ortamında? Sonuçta vergisiz kazanç. Çok sıkıldım ben ya. Biraz çıkıp dolaşayım ya. Murat'a mı gitsem ben ya? Acaba Murat buldu mu meslek ya? Ha? Bulmadıysa yarın gider beraber buluruz. Bulduysa da ben gider onun artık ne yapayım mesleğini çalarım ya. Ben çok sıkıldım. Tuvalet temiz mi lan? Tuvalete gitmem lazım. Acilen işemem lazım. İşemem mi dedim lan ben? Niye işemem dedim ben ya? Ben çıkıyorum güzel kardeşim. Her şey için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak garson kardeşim. Türk halkı olarak hepinizden gurur duyuyoruz. Meslek bulaydık iyiydi. Çünkü yarına meslek bulmam lazım. Çorabımı her gün değiştiriyorum güzel kardeşim. Para dediğin zaten kardeşim dünyanın en kirli şeyi. Al.
Kapıları değiştireydiniz iyiydi. Bak oraya, bak. Bu da size ders olsun lan. Mesut, Murat abi nerede? Sana soru sorduğum zaman bana hızlı cevap ver Mesut. İnsan ol insan. Bütün gün bekleyemem seni.
Abi orada...
Tamam bırak kekeleme, ben bulurum. Murat, niye boş lan bu oda? Niye boş lan bu oda? Niye boş bu oda? Hop. Odada kimsenin olmadığını neden söylemedin lan? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Daha hiçbir meslek bulamadım Mesut. Bütün gün ortalarda boş boş dolanıyorum. Hiçbir işe yaramıyorum. Anam seninki de meslek lan. Seninle resepsiyonist izleyelim mi Mesut? Ha? Yarın gelip seninle röportaj yapalım mı? Olmaz mı? Neden olmaz lan? Murat sorsa kabul ederdin ama değil mi? Hii! Yoksa Murat geldi soru da kabul mü ettin lan? Yarın onunla mı yapacaksın röportajı? <laughs> Yoksa onun aklına gelmedi mi lan? İlk benim aklıma mı geldi? En ilk ben miyim? Sizin kafede espresso var mı lan? Hop.